Merhaba arkadaşlar, Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel İrem Helvacıoğlu'nun yepyeni karelerini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bir dönem Sen Anlat Karadeniz dizisinde başrol oyuncu olarak oynayan İrem Helvacıoğlu'ndan yepyeni yeni dizide yepyeni yeni karakterde sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Yeni karakteri çok farklı. Sen Anlat Karadeniz'de çok drama vardı. Bu dizide de Seni Çok Bekledim dizisi Özcan Deniz'le birlikte harikalar yaratacak olan dizi. Çok muhteşem aşk dolu dizi izlemek istiyorsanız bu diziyi izlemeniz gerekli arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. İrem Helvacıoğlu'ndan muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Ve İrem Helvacıoğlu'nun özel hayatından da görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Evinden, kendi dünyasından yepyeni kareleri görmek istiyorsanız benim kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Takipte kalırsanız çok sevinirim. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda görüşmek